Evet kızlar, çok güzel bir takı yapma etkinliğiyle sizlerle birlikteyiz bugün. Alya ile Gönülsu'yla birlikte yapacağız. Bakalım onlar ne yapıyorsunuz siz? Ya iki dakika gözümü üstünüzden ayırmayayım. Yine çıldırdınız mı? Hadi gelin, hadi gelin takı yapalım. Gelin takı yapalım. Hadi hadi. Arkadaşlar bunu biz daha önceden almıştık ee, ve yapmıştık Alya ile birlikte.
Nerede?
Az kaldı ama sizlere göstereceğiz nasıl takı yapıldığını. Arkadaşlar biz bunu daha önce almıştık. Alya ile de yapmıştık. Çok güzel takılar, kolyeler, bileklikler. Bakın ta iki bin yirmi üçte almışız ve fiyatı inanılmaz ucuz. iki yüz seksen dört liraymış o zaman. İnanabiliyor musunuz? Üstünden iki yıl geçmiş. Şimdi nasıl pahalanmıştır. Neyse hadi açalım bakalım. Takılarımızı yapalım.
Nasıl açılıyor ki ben bilmiyorum.
Dur, yırtmadan açar mısın?
Zaten ben böyle baktım.
Heh, oradan. Öyle düşer, öyle düşer.
Şöyle.
Heh, o şekilde açalım. İçinden ne düştü? He, şey şu kağıt içinden düştü de.
Bakın bunlar benim yaptığım kolye.
Bakın arkadaşlar, Alya ne kadar güzel kolye yapmıştı. Tak bakalım onu. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sen de tak Gönülsu. Bak şuradaki takılardan al.
Bileklik yapmıştım ben.
Ver bakalım.
Bileklik var.
Ver bakalım bana. Bu kolye miydi? Ay, çok güzel bir kolye arkadaşlar.
Burada da bileklik mi?
Renkli renkli görüyor musunuz? Bakayım diğerlerine bakayım.
Bunu bilek.
Hı. Bileklik, yıldızlı, kalpli, renkli renkli.
Bunlar ne işe yarıyor?
Ver bakalım.
Bunlar ne işe yarıyor?
Bu ne? Bu da mı bileklik?
Evet. Ya bunlar ne işe yarıyor?
Ay, bu çok küçük olmuş. Bu bebekler için olmuş arkadaşlar. İşte böyle güzel renkli bileklikler yapmıştık. Şimdi Gönülsu'yla birlikte sizlere göstereceğiz nasıl yapıldığını.
Babam, e, ben babama yapacağım için yeşil renkte yapacağım. O ondan sevdiğim
Gönülsu'nun babasının dün doğum günüydü. Ona şimdi hediye hazırlayacak. Ama Gönülsu bu biraz kızlar için değil mi sence?
e, şeyli yapacağım. Galatasaraylı yapacağım.
Ben de Fenerbahçeli yapacağım.
Galatasaraylı. Hmm.
Ben Fenerbahçeli yapacağım.
Babası cimbomluymuş arkadaşlar. Biz de cimbomluyuz ama Alya Fenerli.
Ben babamı tutuyorum.
Evet. İki düşman takım. Fenerbahçe ve Galatasaray.
Ama biz dostuz Alya'yla.
Evet.
<laughs>
Bir tane alacağım.
Bir de ortasına nazar boncuğu ekleyeceğim ben.
Tamam. Sizlere gösterelim.
Şeyli. Aa, şunu da yapabilirim aslında.
Aa!
Bunu böyle yap.
İçinden ne çıktı arkadaşlar? Altın çıktı. Ama tabii ki de gerçek değil.
Bu nereden düşmüştü Alya, biliyor musun?
Yanına.
Merhaba. İyi, sen ne yapıyorsun?
Bir tane daha.
Neyse sarı yapacağım. Bunu boşu boşuna açtım ama.
Aa bu ne? Şurada buldum.
Şimdi iplerimizi açıyoruz. Bakalım ortaya nasıl bir şeyler çıkacak.
Evet.
Dur bir tane daha buldum. Bir tane daha.
Bir tane alacağım. Kopuk mu yoksa biz mi kopartıyoruz ipi?
Biz koparacağız.
Şu kadar kopartırız. Babam boyunu ölçüyor.
Ben bab ben bab ben
Makas getirmedik ama nasıl keseceğiz onu?
Aa evet. Bıçak da mı yok?
bıçak da getirmedim.
Neyse bir çaresine bakarız. Siz ayarlayın.
Babamın
Baba ama ben kolye yapacağım. Dur babamın bu
Alya bu ne işe yarıyordu?
o kapatmak için.
ne?
Kullanmış mıydın daha önce bunu?
Evet.
Hmm.
O ne ya? Ben onu hiç anlamadım.
O biraz karışık, Alya şimdi bize gösterir. Ama sen ipi doladın birbirine. Ölçü mü alıyorsun?
Babamla benim bileğimin
Evet arkadaşlar. Alyoş'la Gönülsu boncukları dizmeye devam ediyor. Bilekliklerini ve kolyelerini yapıyorlar. Şimdi aramıza bir arkadaş daha katıldı. Adın neydi senin?
Elif Naz.
Parkta bizi gördü ve arkadaş olmak istedi. O da bileklik yapmak istedi kendisine. Biz de tabii ki dedik. Gel yap dedik.
Bir de para soruyor benim de.
Biz de dedik ki hediyemiz olsun. Ne olacak sanki?
Ben Elmaz, e, ben bu Elmaz'ın adını hiç unutmam çünkü binada benim bir, bir tane daha Elif Naz diye arkadaşım var.
Evet.
Onu hatırlarım.
Arkadaşlar biz eski yaptığımız bileklikleri de söktük.
Yapısı.
E, çünkü boncuğumuz çok az kalmıştı. Kendimize yeni boncuklar çıkardık. Tekrardan baştan bileklikleri yapıyoruz. Bakalım size bitmiş halini de gösteririz. Beğenecek misiniz?
İnşallah babam şey yapar ya.
İnşallah babam beğenir.
Babamın eline sığar artık.
Evet. Alya babasına yapıyor. Fenerbahçeli yapıyormuş.
Benimki
Evet babam
Çok
böyle gidiyor.
Fenerbahçe.
çok güzel gidiyor.
Ben de Fenerbahçeliyim, babam da.
Gönülsü da babasına yapıyor. O da cimbomlu yapıyor. Galatasaraylı yapıyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş sarı kırmızı.
Ya ben çok.
Cimbomluysanız yoruma cimbomluyum yazabilirsiniz. Fenerliyseniz de beğeni atın, biz anlarız arkadaşlar. Değil mi?
Elif Naz sen ne yapıyorsun?
Ben kafama göre yapıyorum.
Sen de renkli renkli yapıyorsun.
Aslında pre, aslında gökkuşağı, gökkuşağları sevenlere, gökkuşağı seviyorum diyebilirsiniz.
Bana ne?
Evet, gökkuşağı da seviyorsanız ne yapın?
Aslında prens, aslında prenses sevenler de alabilir. Çok güzel oluyor da prenses.
Evet.
Ee, bunu bunun şeyi yok mu ya? Sarısı. Dur bir.
İplere bakın arkadaşlar. Renkli renkli sarı var, mavi var, yeşil var. Siz kız çocukları özellikle bileklikleri çok seviyorsunuz. Biliyoruz.
İnşallah kardeşim iki günde kırmaz.
Sen de kardeşinden uzakta. Aa, ne oldu?
Bazen kendisi. Ya şuradan dökülüyor ya.
Koptu mu yoksa? Neyse ki çıkmamış Alya, şanslısın. Yoksa bütün emeklerin boşa giderdi.
Ben evet yani.
Ben birazcık şöyle geçeyim de karşınıza sizin hepinizi göreyim.
Yoksa verirdim sana kankito.
Annem gö annem görse şaşkınlıktan ağzı beş karış açık kalırdı ya da on karış mı desem. Hatta annem utanırdı.
Hadi bakalım, önce bitiren kazanır. Kim önce bitirecek?
Benimki az kaldı.
Hızlanın birazcık, hızlanın, hızlanın.
Benimki daha çok az kaldı çünkü benimki şey. Siz sanki az kalmalarınızı biliyorsunuz.
Seninki küçük.
Ben son boncuğumu takacağım. Yani çok fazla yapmayacağım. Ya da birazcık daha iyi. Bunun yeşili vardı.
Artık bu kadar yeşil yeter.
Nerede? Bağlayacak yer kalmayacak yani.
Sarı.
Size şöyle parkı göstereyim arkadaşlar. Burada teleferik de var şuradan. Çocuklar teleferiğe biniyor. Çok eğlenceli.
Tamam ya, benimki çok az.
Birazdan Alya ile Gönülsüz de biner. Size gösteririz. Bakın bir çocuk kaydı. Karşıdan karşıya geçti.
Evet, benimki bitti.
Bitti mi? Aferin sana.
Ali, Ali biraz boşluk bıraktığı için bitmiş.
Yok.
Ama Alya bayağı taktı boncukları. Bir sürü boncuğu var.
Ama bayağı taktım. Mavi bitti.
Bitti mi mavi?
Sarı bitti yani. Babam takar bunu artık.
Bakalım. Ay ne kadar da güzel oldu.
Ya da ben kendime yapayım.
Ben son
Evet, sen kendin de takabilirsin.
Babamın zaten Fenerbahçeli e, şeyi var.
Ben ben şu an kendim kendime yapmak isterim ama baba babamın yanına bugün gideceğim için bana bugün yapmak.
Sen önce babana verirsin. Belki baban takmaz.
Ben babamın
Çünkü erkekler pek böyle şeyleri sevmiyor.
Ama saklıyor.
babam zaten ona aldığım bilekliği takmıyor.
Hı. Belki babanız der ki sizde kalsın kızlar, şans getirir size. Hı? Sınavlarınızda falan şans getirir.
Evet, bende kalsın.
Babamın elinde e, durursa bana
Anne bağlar mısın?
Tamam, bağlayayım bakalım.
her şans.
Kızlar, bakalım bilekliğinize. Tek tek. Ay çok güzel olmuş. Seninki de çok güzel olmuş Elif Naz, renkli renkli.
Kolye.
Annesine bir de yüzük yaptı Elif Naz. Bak çok güzel arkadaşlar, bakın. Annesini de düşündü ya, kıyamam.
Oha, gerçekten yüzük.
Evet. Alişim seninkine de bakayım.
Ben bir tane daha yapacağım ama.
Çok güzel oldu kızlar.
Senin olsun.
Benim mi olsun? Teşekkür ederim kızım. Bana verdi Alyoş arkadaşlar. Ama ben Galatasaraylıyım ya. Bu ne ya? Fenerli bu.
Bir kere değil ayrı etsen.
Tamam, senin için ben Fenerli bile olurum ya. Senin için olurum. Ne?
Kanalımıza hoş gelmişsiniz ve hoş gidiyorsunuz.
Vermiştiniz. Gidiyorsunuz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı, açıksa yorum yapmayı unutmayın. Linke tıklayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.
Bye bye.
Bye. Love, love you, you.